Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu ana kadar Kral Şakir ailesinin üyelerinden Kral Şakir, Fil Necati, Canan, Mirket, Remzi hepsini birlikte ördük. Kanalımda çok detaylı bir şekilde paylaştım bütün videolarını. Şu an ise benden yine çok istenen ama bir türlü fırsat bulamadığım, anca örebildiğim Tanju'yu öreceğiz. Renklerimiz burada, iplerimiz. X-large ipler seçtim yine. Birebir uygun tonlarım vardı ama daha kalın iplerde, pamuklu ve birbirleriyle kalınlık anlamında uyumsuzluk vardı. O yüzden aynı markanın şu 3 tonunu seçtim. Yeşil her ne kadar birebir olmasa da dediğim gibi kalınlık anlamında daha uygun olacağı için bunu düşündüm. Diğerleri ise ayak için ise orta kalınlıkta bir amigurumi ipi tercih ettim. Burun için ise yine favori iplerimden her zaman kullandığım kalına yakın orta kalınlıkta bir ipim var. Tığım gördüğünüz gibi kalın bir tığ. 3 numara. Ve şimdi gövdeyle başlamak istiyorum. Şu lila koyu renk ipimizle başlıyoruz. Bu arada ben bir tane el ve ayağı da ördüm şu şekilde. Sırası geldiğinde bunları da yine paylaşacağım sizinle. Gövdeyi ne yapıyoruz? Her zamanki gibi sihirli halkamızla başlıyoruz. 6 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle birleştirelim. Bir süredir kalın iplerle örmüyordum. O yüzden şu an bana çok iyi geldi. Gerçi kendime ayıraç ip getirmemişim. Bu tür yumaklardan kesmeyi çok sevmiyorum ama şu an yanımda olmadığı için mecburen küçük bir parça keseceğim. Yeterli. Şimdi yine her sık iğneye çift batarak 12'ye çıkıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Ve 18 değil, direkt 24'e çıkıyorum. Çift batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, bir dakika geri alıyorum. 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Şimdi ise 30'a çıkıyoruz. 3 sık iğne, bir kenarda 5 sık iğnemiz olacak. 3 tek bir çift yapıyoruz. 2, 3 ve şimdi çift 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 <clears throat> ve 30. Şimdi 36'ya çıkıyoruz. Bir kenarımızda 6 sık iğne olacak. Bunun için 4 tek bir çift yapıyoruz. Çiftler hep alttaki çiftin üzerine gelecek. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 1 takıldık. <laughs> 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 ve 6. Şimdi 42'ye çıkıyoruz. Bir kenarda 7 sık iğnemiz olacak. 5 tek bir çift yapıyoruz. 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 ve 7. Şimdi bu sırayı tekrarlıyoruz. 42 sık iğne olarak. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37, 38, 39, 40, 41 ve 42. Şimdi ise 48'e çıkıyoruz. Bunun için bir kenarda 8 tane sık iğnemiz olacak. 6 tane tek bir çift yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 48'e ulaştık. Şu an 54'e ulaşıyoruz. Bir kenarda 9 tane sık iğnemiz olacak. 7 tek bir çift yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi ise 60'a çıkıyoruz. Bunun için bir kenarda 10 sık iğnemiz olacak. 8 tane tek bir çift yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi ise 66'ya çıkıyoruz. Bunun için bir kenarda 11 sık iğnemiz olacak. 9 tane tek, bir çift yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Gördüğünüz gibi taban kısmı oluşmaya başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Biraz tombik bir figür zaten. Göbüşlü bir figür. <laughs> Biz de göbüşlü yapacağız inşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İki kenarımız kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oldukça da kalın bakın. Bayağı X large kalın bir ip olduğu için tabii ki örgüsü de aynı şekilde gösteriyor kendini. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Şimdi ise 72'ye çıkıyoruz. Bunun için bir kenarda 12 sık iğnemiz olacak. 10 tek bir çift yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. X large iplerin tek kötü tarafı metrajı kısa olduğu için, çünkü çok kalın. Sonuçta gramajla satılıyor, 50 gramlık bir ip. Hemen bitiveriyor iplerimiz.
Çok bereketli olmuyor. 2. Ama tabii ki ona göre de oyuncaklarımız kocaman oluyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu yeni açılmış bir ip bu arada. Yani sadece bacağı ördüm ve bunu örüyorum şu an. 0 yumak. Diğerleri de aynı şekilde. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi son artırma sıramıza geçiyoruz. 78 olacak. Bunun için 13 sık iğne, 11 tane tek bir çift yapacağız. Ve bundan sonra artırmamız olmayacak artık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12'ye takıldık şu an. 13, henüz yarıladık. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gördüğünüz gibi kocaman tombik bir gövdemiz olacak. Son kenar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 78'de sıramızı tamamladık şu şekilde. Altını oluşturuyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? 3 sıra daha bu lila mor rengimizle <clears throat> 78 sık iğne gidiyoruz. Artırmanın haricinde 3 sıra daha. Daha sonra yeşil ip hazırlayın lütfen. Yeşil ipimize geçip örmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.